Oo, bu ne sabahın köründe ya?
Ah ah. Şimdi benim sarı kızım olacaktı burada. Ne güzel yerdi bu otları.
İyi olur vallahi. Biz de ot yolmaktan kurtulurduk.
Ee,
Hadi beyler bırakın çançanı da bitirelim şu işi ya. Daha revire gideceğim. Kızlar beni merak etmiştir.
Kızlar?
Çiğdoş'la Alev. Haydi.
Oğlum sen iyice azdın, Allah sonunu hayretsin babacan. Başımıza gelecek var ha.
Ben diyorum sabahları çay iç diye ama içmiyor.
Terliksi hayvanatta gözle görülür bir şap eksikliği var.
O Balık abi değil mi o ya? Çavuş.
Ya Paluk abi, her gün sana aynı şeyi demekten bıktım ama.
Gelmiyor mu? Canın sağ olsun be. Ne yapalım?
Hayırlı
Hayırlı sabahlar balık abi.
Hayırlı sabahlar balık abi.
sabahlar balık abi.
Merhaba.
Merhaba çocuklar, hayırlı sabahlar.
Ula başlayacağım şu kartopunun tribüne ha.
Gelmiyor değil mi?
Yazık vallahi. Adam bir haftadır her gün gidip geliyor. Şuna bak. Sabahın köründe burada.
Keşke benim abim olsaydı. Ne güzel sarılırdım yumuşacık. Sana sarılsam?
Uzak dur, çarparım elimin tersiyle ha.
Babacan.
Sana da şap lazım galiba. Hadi ben mutfağa gidiyorum, daha salata yapacağım. Gelsene sen de doğrayayım yer niyetine. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bırakın dalgayı beyler. Oğlum kartopunu nasıl ikna edeceğiz onu düşünün.
He vallahi. Abin hastaymış mı desek?
İki ay ömrü kalmış diye ha?
İki ay sonra ne olacak?
Kardeşiyle barışmanın mutluluğuyla ölür bari.
Allah Allah. Oğlum niye öldürdünüz adamı şimdi?
Şaşkın öyle deme. Ya kardeşim hiç olmasa kardeşiyle barışmış olur.
Öldü lan.
E takdiri ilahi ne yapayım?
Ya madem at yüzünden bozuşmuşlar, versin geriye atını, olsun bitsin.
Ne dedin sen, ne dedin, ne dedin?
Vallahi bir şey demedim.
Dedi. Dedi duydum dedi.
Dedin dedin. At dedin, atma.
Demedim.
Lan var ya. Ya bazen en basit şey bile insanın aklına gelmiyor işte. Hepimizden akıllı çıktı lan bu. Gel buraya öpeceğim seni.
Ama Arıza abi sen gene Arıza abla oldun be.
Oğlum gel buraya. Oğlum alnından öpeceğim. Şşt, gel buraya. Tosun.
Terliksi kurtar beni. Allah kurtarsın.
Gel buraya öpeceğim bak.
<laughs>
<laughs>
Batu bak, buradaki çimenler ezik. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Burada bir yerde uyuyor olmalı.
Aa!
Heh, bulduk uykucu cüceyi.
Asker!
Emret komutanım! Aman ne komik. Aa, ne yaptın saçına sen öyle ya?
Boyattım. Fena mı olmuş?
Yo, yakışmış. Ne gülüyorsun? Ya sizin işiniz yok mu? Ne dalga geçiyorsunuz benimle?
Çok komiksin de ondan. <laughs>
Ya tamam hadi sen böylesin. Ne Fato sen niye buna uyuyorsun?
Hak ettim valla. Yalanın cezası çok daha fena olabilirdi.
Ya ama işte şey...
Boş ver, zorlama kendini. Öğrendik neler olduğunu.
Meğer geceleri uykusuzluğunun nedeni ruhsal durumlar değil, kalpsel mevzularmış Seyficiğim.
Ya iyi de ama hani bildiğiniz gibi değil.
Değildir, değildir.
Ya Seyfi, aklını mı yedin sen? Nasıl kaçarsın her gece her gece? Hay ya yakalanırsan?
Vallahi nasıl bir kızmış ki bu, askerliğini yakmaya göze alıyorsun.
Ya işine karışıyor gibi olduk. Kusura bakma.
Yok yok. Haklısınız. Ne diyeyim?
Lafımızı dinle, geceleri kaçma yeter.
Müsait misiniz komutanım?
Gel Levent.
İşinize engel olmuyorum değil mi?
Önemli bir şey değil. Sonra devam ederim. Bir sorun mu var Levent?
Biraz özel bir konu komutanım. Biriyle konuşmaya ihtiyacım var.
Seni dinliyorum.
Komutanım, ben duygularını çok fazla belli edebilen biri değilim. Görevimi yaparken bir sorun yok ama konu ben olduğumda derdimi kimseyle paylaşamıyorum. Komutanım, siz abimle devre arkadaşıydınız. Bundan cesaret alarak sizi rahatsız ediyorum.
Bak Levent. Seni üzmemek için bugüne kadar abinden söz açmadım. Ama biz Sinan'la kardeş gibiydik. Dört sene aynı ranzayı paylaştık harp okulunda. Beş altı kişilik sıkı bir grubumuz vardı.
Hatırlıyorum komutanım.
Sen teğmen çıktığında abin bizi aramıştı. Birliğimize düşersen sana göz kulak olalım diye.
Bunu bana hiç söylememişti.
Hangimiz duygularımızı yeterince belli edebiliyoruz ki Levent? Askerliğin doğasında var bu. Neyse. Diyeceğim, ne derdin varsa konuşmaktan çekinme. Görev başında komutanınım. Ama şu anda seni abin gibi dinliyorum.
Sağ olun komutanım.
Aferin be. Tosunum benim be. Yaptın yine beyin fırtınası, yıktın ortalığı be.
Vallahi nasıl yapıyorum ben de bilmiyorum. Zekiyim tabii. Bir anda aklıma geliveriyor.
Eyvah ki ne eyvah. İyice havaya girdi bu şaşkın.
Girecek oğlum tabii. Süper bir fikir üretti herifçioğlu.
Orada dur. Senin saç boyama fikrin on numara bence.
Vallahi öyleydi da niye tutmadığı anlamadım.
Oho! Keyfe bak. Biz beş dakika bahçeye çıkalım diye takla atıyoruz. Adamlar el cepte dolaşıyor ya.
Ula uşağım sana kim yazıcı ol dedi ki?
Bak aklıma yeni bir fikir geldi. Söyleyeyim mi?
Söyle Tosunum. Sen konuş. Gün senin günün. Aklın açıldı, durmuyor.
Bak Mehmetciğim. Arıza abi diploma almak için çalışıyor ya. O arada sen de bilgisayar kullanmayı öğret. Askerliğinin bitmesine daha bir sene var. Hem yanına yardımcı alırsın. Nasıl?
Hı.
Vay. Hiç fena fikir değil ha. Arızalı printer junior.
Sen daha fazla o güzel beynini yorma Tosun'u. At güzeldi, orada kal.
Ne atı ya?
Sürpriz.
Sürpriz at.
Sürpriz vallahi anlatamam. Anlatırsam ne oluyor? Olmuyor.
Oo, bu koku kimden geliyor be?
Bendendir. Yeni parfüm aldım, beğendiniz mi? Güzel mi? Koklasanıza.
Kadın kokusu gibi.
Ne diyorsun be sen? Ha? Ne diyorsun sen? Manyak ya.
Yine bana kaldın değil mi? Ha?
Uşağım sen bu aralar kozmetiğe çok para harcar oldun. Nedir durum?
Alev hemşireyi tavlama operasyonları.
Bak. Bak.
Aman be abi ya. Ulan bırakın da bir tanesi bizim tuzağımıza düşsün ya. Ona da mı el attın?
Böyle böyle işler kıdemli oluyor Vedat'cığım. Sen terliklerini yemeye devam etsene.
Ha, çok komik, çok komik.
Evet çok komik.
Vallahi babacanlar. Bana sorarsanız dost acı söyler. Alev hemşire ikinize de yüz vermez.
Hı. Hadi be. Sana öyle geliyor olmasın?
Şahsi kanaatim.
Allah'tan kız değiliz ha. Ferit'in eline geçen de kurtulamıyor maşallah. Hmm, maşallah maşallah.
Ya yürü. Kurtulamaz tabii. Bizim de kendimize göre bir şeyimiz var yani.